Dostlarım merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Didim'den sesleniyorum. Beni tanımayanlar için ismim Ali Ergene. 18 Kasım bugün pazartesi 2024 yılındayız. Elbette bunlar arşiv kalsın diye bir amacım bu videoları çekmemde. Hem de ben kendim birazcık yaşımız başımız daha da ileri seviyede olduğunda seyrederiz. En azından geriye bir şeyler bırakırız diye düşünüyorum. Ve günlük gündemi sizlerle hem yürürken hem yürüyelim hem de gündemi konuşalım. Ülkemizdeki medyaya baktığımızda gerçekten insanın içi bunalıyor gidiyor. Medya bir kaynak bulunca satan, dinlenen bir haber bulunca bırakmıyor arkadaşlar. Ulusumuzun, halkımızın psikolojisini maalesef bozuyor. Biz de bunlarla oyalanıyoruz. Niye oyalanıyoruz? Medya dedektiflik yapıyor. Medya kendine ait olmayan sularda geziyor yani. O yüzden medya çok aşırıya kaçıyor. Bazı olayları gündeme getirerek sanki hiç başka bir şey olmuyormuş gibi. Bunu arada bir takip etmesi lazım. Her gün her gün, bakın Narin kızımızın olayını hepiniz biliyorsunuz. Her gün her gün bu olaylar haber gibi sunulmaz. Didik didik edilmez. Çok fazla didik didik edilmez. Bu işten anlamayan kişiler ellerinde sopalarıyla arkadaşlar her şeyi biliyorlar. Her şeyi bilen adam bunlar. Elbette benim de fikrim var ama artık bu kişilere değil de işi bilen kişileri oraya çıkarmanız gerekiyor. Madem bu haberi sizler irdeliyorsunuz, profesyonelleri, o meslekle ilgili kişiler niye çıkarmıyorlar? Aynı kişiler garanti pot kırmıyorlar. Bu şekilde düşünüyorlar ve aynı kişiler her şeyde fikirleri var. Bazıları gelmek, konuşmak daha istemiyor ama medya bunu zorluyor. Bir de medyanın o herhalde şöhretin tadını aldıktan sonra onlar da hayır diyemiyorlar. Seçicilikleri kayboluyor herhalde. Bilmiyorum sebepleri nedir ama çok fazla irdeliyorlar bu konuları. Bakın İzmir Selçuk'ta bize yakın, buraya yakın arkadaşlar, olduğum yere yakın.
Bir yangında 5 tane küçücük evlatlarımız can verdi. Katloldular, katledildiler. Nasıl diyebilirim ki artık bunu kelimeler yetmiyor bunu anlatmaya. Yazık oldu. Gerçekten ülkemizde bu şekilde çok canlar gidiyor arkadaşlar. Bunu bir dur dememiz gerekiyor. Yani bilmiyorum, Recep Yazıcıoğlu gibi bir valimiz mi gelmesi lazım? Şöyle bir birazcık toplumca genele uymayan, hani derler ya bizde, birazcık cesaretli kahraman ya da deli birisinin bu ellere, bu konulara el atması lazım. Muhtemelen ki bilmiyorum. Bilsem zaten bu öneriyi yaparım. Bu reçeteyi ben yazarım. Onu yazmakla ben ne yetkiliyim ne de ilgim ve bilgim. İlgim var ama bilgim yok arkadaşlar. Bizler boş boş konuşuruz sadece. Ama fikirlerimiz de var. Fikirlerimiz de var. Bu fikirleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Eleştirmek istiyorum. Kurumlarımızı eleştirmek istiyorum. Hükümeti eleştirmek istiyorum. Doğru yaptıklarını şapka çıkarıyorum. Teşekkür ediyorum ama yapamadıklarını da eleştiriyorum arkadaşlar. Eleştirmeliyiz. Bunlardan bizler bir şekilde çözüm bulmasını, eleştiriler aracılığıyla da çözüm bulmasını öğrenmeliyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın 5 tane çocuğumuz oradaki, bilmiyorum artık neden olduğunu bilmiyorum. Kimseyi de yargılamak istemiyorum ama Erdoğan ne demiş Cumhurbaşkanımız? Erdoğan cebren bu çocuklar alınmalıydı. Alınmalıydı. Kanunlar uygulanmalıydı. Bunlar neden uygulanmıyor? Bunlar araştırılmalı. Suçlamamalı kimseyi. O memuru, o memurları suçlamamalı. O memurlar veya kimse artık bunlar neden ileri geldiği araştırılarak bunlara çözüm bulunmalı. Gerçekten kurumlarımız benim gördüğüm kadarıyla elbette, benim gördüğüm kadarıyla memurlarda bir sorumluluk yok. Yaptıklarından veya yapmadıklarından sorumlu değiller. Bunun sebepleri nedir bilmiyorum ama anladığım kadarıyla geçenlerde bir tapu dairesine gittik. Tapu kadastroya gittik arkadaşlar. Oradaki müdür sanki oranın her şeyinden, her şeyini elinde O ipleri elinde tutmak istediği için hiçbir yetki vermemiş gibi görünüyor oradaki memurlara. O memurlar sadece onun sözünden çıkmıyorlar. Yani oradaki amaç vatandaşa hizmet olduğunu o fikri ikinci plana atılmış sanki. Çok fazla yetki verildiği için bu müdürlere, artık o yöneticilere ki öyle düşünüyorum. Ben onlar da bu sorumluluktan korktukları için hiçbir şey yapmıyorlar, yapamıyorlar korkularından muhtemelen. Böyle bir sıkıntılar var. Bilmiyorum, buna benzer muhtemelen insani sıkıntılar olduğunu düşünüyorum ben. Oradaki memur bir hata yaptığında müdür hata yapmaması için neredeyse iş yaptırmıyorlar yani. Belli bir kalıba girmişler. Vatandaşa hizmet neredeyse unutulmuş, ikinci plana atılmış diye ben düşünüyorum. Erdoğan gerçekten bu ülkeye büyük, büyük eserler bıraktı, büyük değişiklikler yaptı. Gerçekten sessiz devrim yapılan kurumlarımız oldu, sağlık sektörü olduğu gibi, ulaştırma olduğu gibi, savunma sanayimiz olduğu gibi. Ama ülkemiz sadece bu kurumlardan oluşmuyor. Başka kurumlar var biliyorsunuz. Belediyeler var, belediyeleri denetleyen kurumlar, yetkililer var. Bunlar çalıştırılmalı, kanunlar uygulanmalı. Uygulanmıyorsa aksaklık nerede diye, neden uygulanmıyor diye bunlar bir şekilde düzeltilmeli. Her kuruma bakın, Cumhurbaşkanımızın bir sürü bakanı var. Bunları toplayıp bu kurumları çalışır hale getirmeleri için onlara talimat vermeli ve bu bozukluklar düzeltilmeli. Eski ise yönetmelikler gene onlar düzeltilmeli. Yani bir reform yapılması gerekiyorsa yapılmalı diye ben düşünüyorum. Bakın Cumhurbaşkanımız ne güzel muhtarları topladı. Onlara briefing verdi. Daha doğrusu onlara konuşma yaptı. Muhtarlar dört elle işlerine sarıldılar. Aynı şekilde diğer kurumlar için de bunu Cumhurbaşkanımız genişletebilir. Sadece muhtarlara değil, sadece oy kaygısıyla bunu yapmamalı. Bakanına söylemeli, bazı şeyleri söylemeli, neyse talimatlar vermeli. Bakın sağlık kurumunda güzel binalar yapıldı, aletler vesaireler alındı ama içerideki personel eğitimsiz olduğu için, onlar eğitilmediği için, insana yatırım yapılmadığı için ne kadar güzel güzel binalarınız varsa bile o binalar 2 yıl sonra Gene eski haline, fabrika ayarlarına dönüyor. Personel aynı şekilde. Orada bir reform yapmak lazım diye ben düşünmekteyim. Diğer kurumlar, tapu kadastro olsun, halka dokunan sosyal güvenlik olsun. Bakın bu çocuklarımız 5 kişi öldü arkadaşlar. Ya bu kurumun müdürlerini de toplayıp bir şekilde bunlar eğitimden geçirilmeli. En son olarak da belki Cumhurbaşkanımız onları davet ederek bunları taçlandırmalı. Bu zihniyet, hizmet zihniyeti yayılmalı ve halkımıza da bu anlatılmalı. Halkımıza bakın o çocukları cebren alınmalıydı demek kolay ama anne baba o çocuklarından uzak ne yapacak? O anne baba da düşünülmeli diye düşünmekteyim. Cebren almak sadece çözümün bir parçası. En azından ölmezlerdi o kadar ama ana yüreği bu. O çocuklar anasız, anadan ayrı kalabilirler miydi? Bunlar düşünülmeli. Oradaki memurlar arada sıkışıp kalıyorlar muhtemelen. Kanunlar, yönetmeliklerle oradaki durum hakkında sıkışıp kalıyorlar ve böyle olunca da bakın neler çıkıyor meydana. Bunlara çözüm bulunmalı. Cumhurbaşkanımız bir sürü bakanlık var. Bu bakanlıklara talimat vermeli olan kurumlar düzgün çalışır hale getirilmeli. Bu kurumların müdürleri, yöneticileriyle konuşulmalı. Bunları liyakatlı kişilere bunlar teslim edilmeli ve bunlar eğitilmeli. Personel de bunlar gidip yerinde, bulundukları yerde eğitmelidirler diye düşünüyorum. Diğer türlü gerçekten bakın kanunları uygulamaya çalışıyoruz. Kayyum atanıyor belediyelere. İlk başta muhalefet partisi karşı çıkıyor. Kanun belki yanlış olabilir. O zaman düzeltme yoluna gidin. Bu karşı gelmek, her şeye muhalefet yapmak değil burada sizin işiniz. Bunu da çözüm üretmek sizin işiniz. Ki çözüm üretebileceğinize inandırırsanız halka, o halk da, o seçmen de size oy verir. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Muhalefet partileri maalesef böyle bir inandırıcılıkları yok benim gözümde. Ülkemizde gerçekten her şeye muhalefet yapmak için muhalefet yapıyorlar. Muhalefet olmak için muhalefet oluyorlar.
Cumhurbaşkanımız bu yetkileri kullanmalı. Muhtarları topladığı gibi bütün, bakın bakanlıklarda sorumluluğu altındaki kurumları, müdürlerini de bu külliyede toplayıp konuşmalı. Bunlar reforme edilmeli. Bu zihniyet, hizmet zihniyeti, kanunlara uyma zihniyeti yayılmalı. Pratik zekalı çözümler olmamalı. Bu her yerde var arkadaşlar. Örneğin sitelerde kanunsuz kararlar alıyorlar. Bunu kanuni hale getirdik zannediyorlar. <laughs> Bu ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kanunsuzluğu bütün site üyelerine alet ediyorsunuz. Kanunsuz bir karar, kanunlara, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına aykırı kanun alınca o <laughs> kanunlaşmıyor yani. <laughs> Ben anlamış değilim arkadaşlar. Bunlar bir şekilde olacak ama yavaş yavaş, yalnız dediğim gibi sadece oy verecek kişiler değil, diğerleri de, diğer kurumların başındaki kişiler de burada toplanmalı. Artık gereken neyse onlar yapılmalı arkadaşlar. Kurumlarımız eksiklikleri belirlemeli. Halkla da konuşulmalı. Büyük bir birlik içinde hizmet eksikliği nedir? Onlar çalışanlar açısından eksiklikler nedir? Bunlar belirlenip en iyi hizmetler verilmeli ki ülkemiz bir şekilde hem hükümetimize hem devletimize, halkımız güvenir hale getirilmeli. Kanunlara gerçekten uyulmalı. Kanunlara uymamanın iyi bir şey olmadığı bir şekilde uygulamalı olarak anlatılmalı veya bunlar bu zihinlere yerleştirilmeli diye düşünmekteyim arkadaşlar. Böyle bir cebren almakla, zorla yapmakla bu işler tek başına çözüm değil diye ben düşünüyorum. Belki medya sadece bu başlığı öne çıkarıyor. Geri kalanını vermiyor veya başlık haline getirdiği için bizler okumuyoruz, ondan da olabilir ama sonuçta o başlık değil benim eleştirdiğim veya Cumhurbaşkanımızın o cümleleri değil. Ben sadece o da olmalı ama diğer eksik kalan taraflar da yapılmalı. Yani tek başına yetmez bu cebren almak diyorum. Kanunlar uygulanmalı. Uygulanamayan kanunlar neden uygulanamıyor diye, nedir bundaki sıkıntı diye bunu o kurumlar bir şekilde geri dönüşüm olarak mı, raporlayarak mı olacak, nasıl olduğunu bilmiyorum. Bunları üstlerine bildirmeliler ki sadece gelip akşam olsun yevmiye de olsun mantığıyla işe gidip gelmemeli bu kurumlarda çalışan insanlarımız. Onlar da gerçekten arada sıkıntı yaşıyorlar. Bakın stand-up komedyenlerimiz bile bu sıkıntıları, Adalet Sarayı'nda olan sıkıntıları, hastanede olan sıkıntıları, personelden kaynaklanan sıkıntıları nasıl da dile getiriyorlar, ironi şeklinde bizlere güldürüyorlar. Bunu bizim politikacılarımız veya yetkili kişiler veya o işi yapan kişiler görmüyorlar mı? <laughs> Hastanelerin durumu belli, her tarafın durumu belli. Bunlar gerçekten periyodik olarak ve devamlı olarak bu geri dönüşümler alınarak iyileştirilmeli arkadaşlar. İyinin iyisi vardır, mükemmelin mükemmeli vardır. Bu bugün en mükemmel budur. Yarın o mükemmel dediğiniz şey vasat kalabilir arkadaşlar. Yani kendimizi canlı tutmalıyız. Kurumlarımız da canlı, zamana uyum sağlamalı diye düşünmekteyim. Yasaklarla, sadece yasaklarla hiçbir şeyi çözemeyiz diye düşünmekteyim. Gördüm burada belediyenin sokaklarında park yapılmaz, durulmaz tabelası asmışlar. Bunu uymak için ortam hazırlamamışlar. Çünkü park edecek yer yok arkadaşlar. Ben umarım sizi sıkmamışımdır. Videomu sonuna kadar izleyen dostlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.